Sayın Başkan, Malatya bilindiği gibi Türkiye'nin hem de dünya
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli AĞBABA, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alarak Malatya'nın en önemli geçim kaynağı olan kayısıya soğuk havanın verdiği zarara ilişkin konuştu.
Malatya bilindiği gibi Türkiye'nin hem de dünyanın en önemli kuru kay- kayısı üreticisi. Türkiye'nin kuru kayısı üretiminin tamamını, dünya kayısı üretiminde yüzde seksen beşini Malatya karşılıyor. Yani Türkiye açısından son derece stratejik bir tarım ürünü. Malatya kayısı Malatya çiftçisine, esnafına ve tüccarına hayat veren, ihracat sayesinde Türkiye ekonomisine çok büyük katkısı olan bir ürün. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun başladığı bir Ağustos iki bin yirmi birden bu yana önceki sezona kıyasla yüzde otuz üç artarak iki yüz yirmi dokuz milyon dolardan üç yüz altı milyon dolara yükseldi ihracatımız. Böylelikle övünerek söylemek isterim ki kuru, kuru meyve ihracatında lider duruma yükseldi.
Malatya Milletvekili AĞBABA, on dört Nisan iki bin yirmi ikide yaşanan don felaketi sonrası kayısı üreticisinin büyük zarar ettiğini belirtti.
Sayın Başkan, geçtiğimiz on dört Nisan'da Malatya'da bir doğal felaket yaşandı, don oldu. Don dolayısıyla bin üç yüz rakımın üzerindeki yeni çiçek açacak yerler dışında tomurcuğa gelmiş kayısının neredeyse tamamına yakını yandı. yirmi dokuz otuz Mart iki bin on dörtten bu yana görülen en büyük felaketle karşı karşıyayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı AĞBABA, kayısı ürün verse de vermese de çiftçilerin ağaca bakmak zorunda olduğunu vurgulayarak zararın devlet tarafından karşılanması gerektiğini ifade etti.
Battalgazi, Yeşilyurt, Yazıhan, Darende, Kale, Elazığ, Baskil ilçeleri, yani düşük rakımlı olduğu yerlerde yüzde yetmişin üzerinde bir zarar var. Sadece kayısı değil, badem, ceviz, meyveye gelmiş her şey yanmış durumda. Kısaca Malatya bir doğal afette karşı karşıya. Değerli başkanım, Malatya son üç yıldan beri afet sebebiyle kayısıdan verim alamıyor. Yani üretici borçlanarak kayısını yaşatmaya çalışıyor. Geçen yıl don olmuştu. Üreticiler bankalardan kredi çektiler. Şimdi borcu ödeme zamanı ama para yok. otuz bir bin üretici var. Primle, primlerin yüksekliği nedeniyle üreticinin sadece yüzde yirmi üçü Tarsim'e sigortalı olmuş durumda. Bu da sadece tutanın yüzde altısını tutuyor. Ayrıca Tarsim yaş kayısı altı T L'den sigorta yapıyor ama şu anda yaş kayısı yirmi beş T L olarak tahmin ediliyor. Yani kısaca Tarsim dertlere deva değil. Kayısı tutsa da tutmasa da üretici kayısıya bakmak zorunda. Adeta bir çocuk gibi yetiştirmek zorunda. Tutmasa da ilaç verecek, su verecek, gübre verecek, mazot atacak, elektrik harcayacak, emek verecek. Geçen yıl Mayıs ayında mazot altı buçuk T L idi. Şu anda yirmi iki T L. yüz yirmi T L olan can gübre dört yüz T L, D A P gübre yedi yüz elli T L, bakır, çiçek, çil ilaçlarda fiyatları üçe katlandı.
Malatya üreticisi kayısı tutmasa da bugünden on beş ay boyunca aylık dönümüne bin T L harcamak zorunda. Malatya çiftçinin sorununa çözüm çözülmesi gerekiyor. Afet bölgesi ilan edilir mi bilmiyorum ama kredi borçlarının faizleri ertelenmeli. Eğer çiftçi faizle ertelenirse iyice biter. Mutlaka dönüm başına doğrudan destek şart. Bir an önce yetkilileri göreve davet etmek istiyorum. Sizin nezdinizde bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bunu duyurmak istiyorum Sayın Başkan.